Ya abi hadi artık ya çıksın.
Oğlum bir sakin ol. Çıkar şimdi.
Kızım, bana da biraz gecikti gibi geldi. Bir aksilik çıkmasın.
Canım annem benim. Onca süre bekledin. Şu anda sabredemiyorsun değil mi?
Merak etmeyin, hiçbir aksilik çıkmaz. Birkaç prosedürü halledip bırakırlar.
Seni bize Allah gönderdi. Sen olmasan oğlum hapislerde çürüyecekti.
Vallahi avukat hanım, hakkınızı helal edin.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, bu benim vazifem. Adaletin yerini bulması beni de sevindiriyor. Ama son anda gelen o belge olmasaydı başarılı olamayabilirdik.
Evet ya, benim aklım almıyor. Siz çok uğraştınız o belge için.
Evet. Maalesef Yusuf'un lehine olması gereken hiçbir şey raporda yazmıyordu.
O zaman nasıl oldu? Yani genelde oluyor mu böyle şeyler?
Aslında pek olmaz. Ben de şaşkınım açıkçası. Ya durumu fark eden dürüst bir memurun sayesinde oldu ya da bilmediğimiz biri yardım etti.
Vallahi bilmem ki. Bize öyle kol kanat geren birileri yok. Allah haklılığımızı gördü belli ki.
Bence de annem, bence de. Yani demek ki iyi bir memura denk geldik o zaman.
Eksik olmayın ya. Gerçekten çok uğraştınız bizim için. Demek ki birileri sayenizde o dosyayı incelemiş olmalı.
Belki de.
Kapı açılıyor. Gelin, gelin, gelin. Abi!
Abi!
Oğlum!
Kardeşim!
Allah'ım şükürler olsun. Evladım.
Canım ailem. Canlarım benim.
Geçmiş olsun.
Ağlama anacığım, artık bak bitti. Çıktım ben.
Asiye Hanım da burada.
Bunun ne işi var burada?
Abi dur dur.
Abi. Abi bak ama Arzu abi. Abi dinler misin?
Geçmiş olsun Yusuf.
Eyvallah da siz niye buradasınız?
Abi bak bu süreçte Arzu Hanım hep bizim yanımızdaydı. Hatta avukat konusunda o yardımcı oldu.
Niye? Siz Bora'yla akraba değil misiniz? Niye bizim yanımızdasınız Arzu Hanım? Neyin peşindesiniz?
Bak merak ettiğin her şeyi açıklayacağım. Ama şimdi sırası değil. Neden burada olduğuma gelince Kızım bize biraz müsaade eder misin?
Tabii.
Gönül, vakit kaybetmeden onu kurtarman lazım.
Ne kurtarması? Ne oldu Gönül'e?
Şu an bizim evde. Bora'yla evlenmek üzereler.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.